Sendeyiz TV olarak bugün Ankara Kızılay'da temiz siyaset nedir sorusuna cevap aradık.
Duymadım ama Türkiye'de olması imkansız bir fikir. Çünkü herkes bir güç odağı halinde ve herkes kendi güç odaklarını yedirme peşinde bakarsanız. Yani herkes birilerine bir şekilde bir şey bağlı yani hani temiz ve siyasette temizi de olmaz. Çünkü Machiavelli'den bak Cicero'ya kadar, Aurelius'tan bak şeye kadar, böyle Roma'ya kadar bakarsan siyasetin temizi diye bir şey yok yani bana kalırsa. Hani belki yanlışlanabilir örnekler olabilir, böyle istisnalar, Bolivar gibi falan ama ya temiz siyaset diye bir şey olmaz bence. Yani sadece olağanüstü durumlar ve küresel felaketlerden olur yani. Yani ben şöyle diyeyim size, ben 18 yaşında basit bir adam. Hani öyle çok da bir özelliğim yok biliyorsunuz ama şu an bütün parti liderleri ekonomi konusunda gelsin teke tek de program, yani bir program münazara yapalım, hepsine eler geçerim. Ağlayarak çıkarlar stüdyodan. O kadar bilgisiz insanlar tarafından yönetiliyoruz ki yani birçoğunu ben münazaraya çıkalım ekonomi konusunda istedikleri kişiyi çıkarsınlar. Ben yarım saat konuşurum, onlar 1,5 saat. O ağlayarak çıkarlar valla. Bu kadar net konuşuyorum yani.
Siyaset hakkında hiçbir şey düşünmüyorum ya. Siyaseti pek takılmıyorum yani. Çünkü yalan dolan yani. Kamera karşısında herkes kendilerini savunuyorlar ama kamera dışında herkes yan yana.
Yok yani Türkiye'de temiz siyaset diye bir şey yok. Yani olsaydı şu an ya biz Mardin'den geliyoruz buraya konsolosa, Avrupa'ya gideceğiz arkadaşımla birlikte. Niye derseniz çünkü hani millet hani açlık sınırının dibindeyiz şu anda ülke olarak. Hani yayınlarsanız da yayınlayın, sorun değil yani biz. Yok sorun değil hani. He. <laughs> Hani yüzümü de açayım hiç fark etmez. Hani mahkemeye de gittik, hani ceza da yedik, hiç sorun değil yani ama millet aç. Kısa ve net. Hani fakirlikten öte millet aç. Dini kullanıyorlar. Bugün ben oruç tutmuyorum. Arkadaşım tutuyor. Görüştür. Ama ne dini kendine bir alet ettiler iktidarda kalmak için. Ama bu milletin kendi hani bizim millet koyunlaştı. Hani biz diyor ferah, ferahlık ferah içinde. Halbuki sana domatesle patates soğan veriyorlar. Yani millet her şeyi hak ediyor. Kısa ve net. Biz bunlar her şeyini hak ediyoruz. Ha şimdi bu var. Avrupa'ya gitsem belki gelmem. Yani vize alacağım. <laughs> Yani şimdi onlar da sonuçta gidiyor gri pasaportla. Bir şoför pasaportla gideceğiz. Hani hiç belli olmaz. Bir şoförüz. Irak'tan tut bütün Sovyet ülkelerine gitmişiz. Buradan kat kat daha rahatız.
Temizi kalmamış diye düşünüyorum yani.
Temiz siyaset bizde yok. Türkiye'de yok.
Siyasetin temiz olmaz ki.
Hiç ilgilenmiyorum canım benim ya.
Bence şu anda yok herhalde. Herkes 128'i soruyor. En basitinden. Ben de soruyorum. Nerede? Yani en basitinden bu. O biliyor. Kendini biliyor.
Ona sorun.
Önce insanın kendisinden başlayalım. Bir insan temizse siyaseti de temizdir, ahlakı da temizdir, yaptığı işlem de temizdir. Yani ülkenin eğer siyasetten bahsediyorsanız, ülkenin siyasetine girecek olursa kısaca sorduğunuz soruya istinaden söylüyorum. Yani doğruya doğru, eğriye eğri diyebiliyorsanız temiz siyaset yapmış olursunuz. Ama her şeye hayır diyorsanız bu siyasetle alakası yoktur. Bana göre terbiyesizdir. Hatta biraz daha ileri gidiyorum, ahlaksızlıktır. Şimdi bu şu beyaz diyoruz. Siz kalkıp da bunu ben kırmızı görüyorum derseniz burada bir anormallik vardır. O eğer 10 kişiden 9 kişi bunu beyaz görüyor diyorsa bu beyazdır. Ha ben kırmızı görüyorum. Yani sen bu dünyanın konjektörü öyle değil yani. Bu dünya bir şekilde şarkıyla dönmek zorunda. Öyle değil mi?
Bizim ülkemizde hiçbir temiz siyaset yapılmıyor. Yani ben eski bir ülkücüyüm. Yaklaşık 75'ten beri ülkücülük yaptım. Ama şu anda Türk milliyetçiliği bitmiş vaziyette. Onun için de ben şu anda Meral Hanım'ı destekliyorum. Bu kadar söyleyeyim. Yani Atatürk milliyetçisiyim. Rahmetli Türkeş'in bütün anılarını beş paralık ettiler. O kadar söyleyeyim. Bütün sokak Arap'tan geçilmiyor. Hani Türk? Hani Türk milliyetçiliği? Bize yıllarca Türk milliyetçiliğini öğrettiler. Ziya Gökalp'i okuttular. Dokuz Işık kitabını ezberlettiler. Allah rahmet eylesin. Muhsin Başkan'ın bize verdiği bütün şeylerin hepsini yerine getirdik. Benim yaşım 62 ama şu anda ülkücü camiayı bitirdiler diyebilirim.
Temiz siyaset dürüst olmak, düzgün bir siyaset olması. Başka ne diyebilirim ki? Yani ya onu şu anda açıklamasam daha iyi ya. Sıkıntı.
Temiz diye görünüyorsun, arkada bir şeyler çıkıyor perde arkasında. Hiç kimse kime ne güveneceğimizi hiç bilmiyoruz. Güvenimizi hep sarstılar.
Temiz siyaset dürüst olmaktır yani. Düzgün olmaktır. Saf temizliktir yani. Ama ülkemizde yapıldığını bilemeyeceğim. Çünkü hani kimin ne yaptığını bilmiyoruz ki.
Şöyle söyleyeyim, benim dedem ben siyaset yapacağım demiş anneanneme. Anneannem de Celal temiz siyaset olur mu demiş. Dedem Demirel'e, rahmetli Demirel'e çok yakınmış. Son dakika Demirel demiş ki sen demiş milletvekili olma Celal Bey, sen temiz bir adamsın. Seni Kilis'ten belediye reisi yapalım demiş. İki dönem belediye reisliği yaptı. Ülkesine hizmet etti dedem. Ben Demirel'in vefatından bir sene önce dedemin torunu sıfatıyla kendisinden randevu aldım ve dedemi milletvekili değil Kilis belediye reisi yaptığı için teşekkür ettim. Çünkü dedem Ankara'da kalsaydı rahmetli annem babamla Ankara'da flört edip tanışmazdı, ben de olmazdım dedim. Bu kadar söyleyeyim size temiz siyaset hakkında.
Annesi de 78 hareketin, 68 hareketin içinde bir avukat.
Disk avukatıydı.
Disk avukatı.
Daha ilginç konu. Bakın şimdi biz sorun yaşamak istemiyoruz. Biz anladınız değil mi? Sorun. Yok yok, şey sadece temiz siyaset. Ya yine çok zor bir soru. Ben buna cevap vermeyeyim. Çok zor çünkü şeye gidecek. Yani öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey olmaz. Yani zor, çok zor. Çok zor. Yani temiz siyasetin olabilmesi için çıkarcılık bitmeli yani. Ben siyaset bilimini şöyle anlıyorum. Siyaset bilimi insanlara iyilik ve hani çok kolay anlaşılır diye bedava yapılması gereken bir bilim dalı olduğunu düşünüyorum. Siyaset bilimi eğer siyasetse işimiz, ama siyaseti çıkarlarına kullanırsan işte böyle bir sıkıntılar yaşanır. Herkes kendine göre bir dünya kurar. Ama siyaset bilimi gerçekten parasız yapılması gereken bir bilim dalıdır.
Türkiye'de siyaset mümkün değil, temiz olamaz. Çünkü temiz adamlar siyaset yapmıyor. Çok dikkatli incelendiği zaman zaten bu siyasilerin, parti liderlerinin ve hemen altındaki o yönetici kadronun hepsinde bir akrabalık bağlarının olduğunu görüyoruz. Kaldı ki hiçbiri de bu toprakların insanları değil. Aslen ve soy olarak Türk değil hiçbiri. Dediğim gibi biraz derince incelendiğinde hepsinin farklı farklı etnik kimliklere sahip olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu kadar kirli adamla temiz siyaset de yapılmaz, temiz politika da yapılmaz, temiz bir şekilde devlet de yönetilmez. Zaten devletimizin ve vatanımızın geldiği durumda ortadadır. Rezalet günler yaşıyoruz. Bitecek diye beklerken her gün daha rezil şeylerle karşılaşıyoruz. Halk Kemalizme tekrardan sarılmadığı sürece bizim bu pisliklerden, bu kötülüklerden, bu hak hukuk yemelerden, hırsızlıktan, talandan kurtulmamız mümkün değil.
Temiz siyaset hakkında da artık işin sağı solu osu busu yok. Memleketin çıkarı ya da çıkarı olmayan işler var. Konu bu kadar.
Ya Tayyip Erdoğan'ın meselesi bu işler işte. Boş ver. O derin mevzu.